Sayın Rektörüm, değerli başkanlarım, saygıdeğer meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii 28 Şubat bizim mesleği icramızın çok büyük bir kısmını kapsıyor. O zamanki yasaklarla mücadele ile mesleğimiz adeta geçti desek yerinde bir cümle kurmuş oluruz. Ama konuşmamın başında şunu ifade etmek isterim. Bu 28 Şubat postmodern darbesini yapanların yargılandığını bizatihi gördüm. Onların yargıladıkları insanları savundum. Onların yargılandıkları davada da onların mağdur ettiği kişilerin vekili olarak onların yargılamasını gerçekleştirdik. Bu herhalde eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi en iyi ifade eden durumdur diye düşünüyorum. Şöyle düşünün, işte Genelkurmay Başkanı, Genelkurmay Başkan Yardımcısı, kuvvet komutanları Türkiye'nin gündemini belirliyorlar. Yani eğer Türkiye'nin gündemini öğrenmek istiyorsanız Cumhurbaşkanını, Başbakanı, bakanları dinlemenize gerek yok. Çünkü onların cümleleri Türkiye'nin gündemini belirlemiyor ve oluşturmuyor. Peki kim Türkiye'nin gündemini belirliyor? Genelkurmay Başkanı, özellikle Genelkurmay 2. Başkanı, kuvvet komutanları. Bu şahısların bu darbeyi gerçekleştirdiği için yargılandıkları davada nasıl tekmil verdiklerini, kendilerini kaç numaralı sanık olarak tanıttıklarını ben gördüm. O hiç gözümün önünden gitmiyor. Keşke hepiniz de görseydiniz. Dediğim gibi bu eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi çok net olarak ortaya koyan, farkı ortaya koyan durumdu. Tabii neler yaşandı 28 Şubat'ta? Başlıklar halinde birkaç şey söylemek isterim. En büyük baskı başörtülü hanımlara yapıldı. Bunu ifade etmezsek haksızlık yapmış oluruz. Neyi ifade etmek istediğimi daha iyi anlatabilmek için şöyle söyleyeyim. Benimle birlikte İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olan başörtülü arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bir ömür boyu mesleklerini icra edemediler. Empati yapmanızı istirham ediyorum. Bir düşünün. İstanbul Hukuk Fakültesini bitiriyorsunuz ve sırf başınız örtülü olduğu için size mesleği icra ettirmiyorlar. Tabii fakülteyi bitiriyorsunuz diyorum da o fakülteyi bitirmek de kolay olmuyor. İşte burada baromuzun genel sekreteri 4 yıllık fakülteyi 8 yılda bitirebildi, atıldı, tekrar geldi, atıldı, tekrar geldi vesaire.
Dediğim gibi Türkiye'de üniversite sınavında derece yaparak tıp fakültesine yerleşen müvekkillerim oldu. Çok böyle iç yaralayıcı vakalar aklıma geliyor. Bunlardan bir tanesini sizinle paylaşmak isterim. Tıp fakültesini, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İngilizce bölümünü bitirmiş, stajı bitirmiş, göreve başlayacak, diplomasını alması gerekiyor. Başörtülü olduğu için gidip diplomasını alamıyor ve görevi yapamıyor. Türkiye'de sanıyorum 288. olmuş üniversite sınavında, Cerrahpaşa İngilizce tıpa girmiş, 4. sınıfta artık okuyamazsın demişler. Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek laborantlık okumak zorunda kalmış. Bu örnekler çok fazla artırabileceğimiz örnekler. Tabii bunu neyi nasıl yaptılar, neye karşı yaptılar? İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi dekanı ile bir diyaloğumu anlatayım. Öğrencileri içeri almıyorlar. Öğrenciler beni davet etti avukat olarak kendilerine yardımcı olmam için. Gittik dekana. Anayasa maddesini koydum. Eğitim ve öğretim hakkı hiçbir türlü engellenemez. Maddeyi dekanla birlikte okuduk. Tabii ki mevzuatı anlattım kendisine, kanun maddelerini. Bu öğrencileri neden almıyorsunuz ve neye dayanarak almıyorsunuz? Anayasayı ihlal ediyorsunuz, mevzuatı ihlal ediyorsunuz, kanunları ihlal ediyorsunuz. Gerekçenizi söyler misiniz dediğimde dekan ancak şunu söyleyebilmişti. Avukat bey biliyorsunuz biz emir kuluyuz. Orada refleks olarak şu cümleyi söyledim. Ya dekan bey, Allah'ın kulu olmak ne büyük bir özgürlükmüş. Şimdi anlıyorum sizin emir kulu olduğunuzu. Bu tabii bütün bu diyalogların bir neticesi yoktu. Bu arkadaşlarımız devam edemediler. Biraz önce röportajda da, bir televizyon için verdiğim röportajda da ifade ettim. İmam Hatipli kız çocuklarını başörtülü diye minibüslere bindirerek okullarından uzak yerlere götürüp bıraktılar. Çocukları, yani evlerine gidemeyecek durumda olan çocukları. Bütün vakıf ve dernekler hakkında kapatma davalar açtılar. Bunların birçoğuna girdim. Hatta darbecilerden bir tanesi Türk mevzuatındaki vakıf kavramını mevzuatın tamamından çıkaralım dedi. Tarihe, inanca, geçmişe bu kadar düşmanlık. Yani Selçuklu ve Osmanlı devletleri Vakıf devletleridir desek, vakıf medeniyetin ürünü devletlerdir desek doğru söylemiş oluruz. Öyle tarihe bir düşmanlıkları var ki o kavrama tahammülleri dahi yok. Bunu çıkarmak istiyorlar. Tabii yargı tam bir maşa olarak kullanıldı. Ağır cümleler kurduğumun farkındayım ama o zaman yaşananları ifade etmek için bu cümlelerin bile hafif ve yetersiz olduğunu ifade etmek isterim. Ne söylemek istiyorsun diye sorarsanız bir örnek vereyim. İktidar partisi bir mahkeme tarafından, Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Değerli meslektaşlarım, yargının kararlarının üzerinde Türk milleti adına yazar. Yani yargı kararlarını Türk milletini temsilen verir. Türk milleti adına verir kararlarını. Peki milletin seçtiği partiyi, iktidar partisini kim adına kapatıyorsunuz siz mahkeme olarak? O mahkeme kararının başında Türk milleti yazıyor, Türk milleti adına yazıyor. Türk milletinin seçtiği iktidar partisi. Peki sen kim adına kapatıyorsun onu Türk milleti seçmişse? Hiç tereddütsüz darbeciler ve vesayet kurumları adına. Sonra da bize yargı bağımsızlığından, yargı tarafsızlığından bahsettiler. Tabii sevinçle ifade etmemiz gereken hususlardan bir tanesi şudur. Yakın tarihimizde ben bu tabirleri kullandığım zaman bazen bunlar çok siyasi diyorlar ama daha iyi tabirler bulursanız bunlar yerine kullanabiliriz. Biraz önce bahsettiğim eski Türkiye'de darbeciler ve darbecilerin yönlendirdiği mahkemeler siyasileri, milletin temsilcilerini yargılayıp mahkum ediyordu. Yeni Türkiye'de yargı darbecileri yargıladı, mahkum etti. Bütün darbeciler yargılandı. Bunu gördük hamdolsun. Aslında Şeyma Başkan'ı görüyorum, tebessümle bakıyor. Bize sorsaylardı ki o zamanlar ya böyle şeyler olabilir mi? Bu darbeciler Genelkurmay Başkanı dahil yargılanabilir mi? Asla böyle bir şey mümkün olmaz derdik. Yani buna inanmak o zaman yaşayanların, o kasvetli zamanı yaşayanların tahayyül edeceği, tahmin edebileceği bir şey değildi. Bütün darbeciler, 80 darbecileri, 28 Şubat postmodern darbecileri, 12 Eylül darbecileri yargılandı. Peki 1960 darbecileri?
Onlar da yargılandı. Nasıl yargılandı? Onların fiilen yargılanmaları mümkün değildi çünkü hayatta değillerdi. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanun çıkardı. Bu sözüm ona adı mahkeme olan Yassıada mahkemelerinin verdiği bütün kararlar hukuka ve kanuna aykırıdır diye kanun çıkardı. Bu yargılanmalarıdır. Başka türlü de yargılayamazsınız. Demek ki arkadaşlar yeni Türkiye'de vesayet odakları adım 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 kademe kademe temizlendikten sonra darbecilerin, bütün darbecilerin, yani Cumhuriyet tarihindeki bütün darbecilerin yargılanması da bu şekilde mümkün oldu. Tabii bazı itirazlar olabilir. O itirazlara katılırım. İşte 28 Şubat postmodern darbesinde bütün darbeciler yargılandı mı sorusuna tabii ki hayır. Ama o darbe işte Genelkurmay Başkanı, Kuvvet Komutanları, Genelkurmay 2. Başkanı şahsında yargılandı. O bakımdan da bunu rahatlıkla darbecilerin, bütün darbecilerin yargılandığını ifade edebiliriz. Yargı açısından bir de şunu ifade etmek isterim. Aslında bütün darbeler kendilerini yargıya tamamlattırmıştır. Eğer yargı mensupları, burada bir emekli savcımız var, biraz önce selamlaştık. Yargı mensupları adalet noktasında tam bir dik duruş gösterseylerdi, hiçbir darbenin başarılı olması mümkün değildi. Kesinlikle mümkün değildi. Şöyle düşünün, 1960 darbesi yapılmış, başbakan yargılanıyor. Darbeci bu yargılamayı yapacak olan mahkeme heyeti şunu tartışıyor. Şimdi Başbakan Adnan Menderes gelir de derse ki, kardeşim ben bu ülkenin başbakanıyım. Evet, derdest edildim, yakalandım, buraya getirildim ama ben bu ülkenin başbakanıyım. Siz kimsiniz? Böyle bir mahkeme yoktu. Siz nereden çıktınız? Mahkemeler kanunla kurulur. Sizin yargılama yetkiniz yok derse biz ne yapacağız? Bunu tartışıyorlar. Sonra Başbakan Adnan Menderes rahmetli gelip de ilk cümlesi yüce heyetiniz diye başlayınca oh diyorlar, bir rahatlıyorlar. Biz baro olarak Yassıada'da bir program yaptık. Bir tiyatral gösterimiz de vardı. Onun senaryosunu da acizane ben yazmıştım. Birisi gerçeğe uygun olan yargılamaydı. Adnan Menderes orada işte yüce heyetiniz diye başlıyordu. İkinci perdede ise böyle diyordu. Siz kimsiniz? Mahkemeler kanunla kurulur. Mevzuat açık. Böyle bir kanun yok. Sizi kim kurdu?
Meşruiyetinizi nereden alıyorsunuz? Böyle bir tiyatral gösterimiz olmuştu. 28 Şubat'a dair çok şey söylenebilir. Söylendi, yazıldı. Ancak baromuzun bir projesinden kısaca bahsetmek isterim. Bunu maalesef gerçekleştiremedik. Belki burada Ahmet kardeşimizin organizasyon kabiliyetinden istifade edebiliriz bu projeyi gerçekleştirmek için. Başka dostlarımız da Önder keza bu konuda kafa yorabilir. Rakamları çok iyi bilmiyorum ama deniyor ki sırf başörtüsünden mağdur olan 600 bin insan var. Ben de şöyle düşündüm, yani sırf bu başörtüsü nedeniyle mağdur edilen kardeşlerimizden birer sayfalık kendi ağzından hikayelerini yazdırsak, o günkü fotoğraflarını da o sayfaya yapıştırsak. Yani şimdi diyelim ki işte anne olmuş, 3 tane çocuğu var, işte 50 yaşına gelmiş ama o zaman öyle değildi işte 18 yaşında, 19 yaşında, 20 yaşında bir kızdı. O günkü fotoğrafıyla, yani mağdur edilen çocuk bu çocuk ve kendi kaleminden birer sayfa olsa ve hepsinden değil de bunun yarısından alabilsek 300 bin sayfalık bir belgesel çıkar ortaya. Bu biz 28 Şubat'ı iliklerimize kadar yaşayan insanlar olarak şu şikayette bulunuyoruz. Ya biz gençlere bu darbeleri, özellikle de 28 Şubat'ı anlatamıyoruz. Şimdi ben inanıyorum ki böyle belgesel niteliğinde bir çalışma olsa bunu öğrenmek isteyen genç nesiller okuyacaktır oradan. Ve bu mesela Yasin Şamlı oturdu bir kitap yazdı. Orada okuyanlar, o kitabı okuyanlar Yasin Şamlı'nın görüşlerini ve yorumlarını dinleyecekler. Ama bu bahsettiğim eserde, çalışmada belgesel niteliğinde her bir mağduriyet, her bir hayat kendi kaleminden ifade edilmiş olacak. Dolayısıyla böyle bir projemiz var. Bunu mutlaka gerçekleştirmek gerektiği kanaatindeyim. Tabii mağduriyet yalnızca başörtüsü değil, birçok alanlarda var. İşte katsayı var. Onun dışında vakıf dernek kapatma davaları var, ordudan ihraçlar var, memuriyetten ihraçlar var. Onlardan da alınabilir ama sırf üniversiteden atılan öğrencilerden dahi bu yazılar alınmış olsa çok ciddi bir belgesel döküman, ciltler dolusu bir eser ortaya çıkmış olacak. Ben çok fazla zaman almamak adına şu temenniyle bitireyim.
İnşallah bu karanlık dönemleri, bu karanlık günleri ülkemiz bir daha yaşamaz. Ancak bu temenni güçle desteklenmezse çok fazla bir anlamı yok. Biraz önce ifade ettim. Ben başörtülü üniversite öğrencilerini savunduğum zaman anayasanın bir maddesi eğitim ve öğrenim hakkı hiçbir şekilde engellenemez emredici hükmünü taşıyordu. Hala o hüküm var. O hükme rağmen bunlar yapıldı. Yani anayasanın maddesi çiğnenmiş oldu. Demek ki eğer güç ellerine geçerse anayasa maddesini ya hatta anayasanın tamamını çiğnemeden hiç çekinmezler. Darbeciler biliyorsunuz anayasalara geldikleri zaman kaldırıyorlar, ilga ediyorlar. Şununla tamamlayayım. Baro olarak şöyle de bir teklifimiz var. Biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli gündem maddelerinden bir tanesi yeni anayasa. Gerçekten bu darbe anayasası Türkiye'ye yakışmıyor. Mutlaka değiştirilmesi lazım. Bu en azından bir moral değerdir. Yani darbecilerin yaptırdığı anayasayla biz ülkemizi yönetmek istemiyoruz ve bu anayasayı kaldırıyoruz, değiştiriyoruz. Bu bir moral değerdir. Bunun mutlaka behemhal yapılması lazım. Bu anayasada benim kanaatimce bir hukukçu olarak ve bütün bu darbeleri yaşamış birisi olarak ifade ediyorum. Darbe suçu mutlaka anayasal suç haline getirilmesi lazım. İnşallah baromuz bu çalışmaları yapıyor, yapacak. Hamdolsun dünyanın her yerinde işte Gazze'de yaşanan soykırım nedeniyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeydik, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'ndeydik. Kur'an-ı Kerim yakıldığında İsveç'teydik, Danimarka'daydık. Suriye'de yaşanan hak ihlalleri nedeniyle işte Şam'da, Hama'da, Humus'ta idik, orada yetkililerle görüşmeler yaptık. Baromuzun bu hak ve özgürlük mücadelesinin devam edeceğini ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımız inşallah hayırlara vesile olur.